Şile Belediyesi'ne yönelik irtikap, rüşvet ve ihaleye fesat karıştırma soruşturmasında yeni görüntüler ortaya çıktı. Kamera kayıtlarında rüşvet pazarlığı yapıldığı iddia edildi. Soruşturmada gözaltına alınan Şile Belediye Başkanı Özgür Kabadayı ve dört yönetici tutuklandı.
Şile Belediyesi'ne yönelik soruşturmada yeni görüntüler ortaya çıktı. İddialar, irtikap, rüşvet ve ihaleye fesat karıştırmaktı. Anadolu Cumhuriyet Başsavcılığı İstanbul'da Şile Belediyesi'ne yönelik soruşturma başlattı. Soruşturma kapsamında Belediye Başkanı Özgür Kabadayı'nın da arasında olduğu altı kişi gözaltına alındı. Emniyette sorgulanan şüpheliler adliyeye sevk edildi. Soruşturmada bazı şüphelilere ait görüntüler de ortaya çıktı. İddiaya göre kamera kayıtlarında rüşvet pazarlığı yapılıyordu. Şile Belediyesi hukuk işlerinden sorumlu avukat A Ş'nin yapı ruhsatlarının verilmesi karşılığında rüşvet aldığı öne sürüldü. Avukatsa sorulara savcılıkta yanıt vermek istediğini söyledi. Yapılan usulsüz işlemlerle ilgili bilgim yok dedi. Bazı iddialarda yer alan kişinin kendisi değil, belediye başkan yardımcısı olduğunu ifade etti. Savcılığa ifade veren beş şüpheli için tutuklama, bir kişi içinse adli kontrol talep edildi. Şile Belediye Başkanı Özgür Kabadayı ve dört yönetici sevk edildiği nöbetçi hakimlikçe tutuklandı.